Bazı insanlar neden karıncaların kokusunu alabiliyor? İşte TikTok'taki ilk gizemin cevabı. Karıncalar zannettiğinizden daha kokulu. Geçtiğimiz yıllarda yayılan bir TikTok videosu sosyal medyada olağan dışı bir tartışmanın fitilini ateşledi. Karıncalar kötü mü kokuyor? Tartışmayı başlatan video yeterince masumdu. Videoyu çeken kişi sadece başka insanların kaldırımdaki ölü karıncaların berbat kokusunu alıp alamadıklarını sormuştu. Yorum ve cevaplarda birçok kişi bu kokuyu alabildiklerini söylerken diğerleri, yani çok fazla kişi ise karıncalardan koku yayıldıklarını hiç bilmediklerini söylemiş ve hatta bu fikri hararetli bir şekilde reddetmiştir. Eğer karıncaların nasıl koktuğunu bilmeyen grubun içindeyseniz muhtemelen en ufak komşularınızdan bazılarına yeterince dikkat etmemişsinizdir. Kennesaw Eyaleti Üniversitesi'nde çalışan karınca araştırmacısı ve yardımcı profesör Clint Pennink, pek çok yaygın karınca türünün tehlikede olduklarında, ezildiklerinde ya da öldüklerinde keskin kokular yaydığını söylüyor. Birleşik Devletler'in doğu kıyısı ve orta batısında insanların evlerinde bulduğu ve yaygın karınca tipi kokulu ev karıncası şeklinde adlandırılıyor ve ezildiği zaman mavi peynir gibi kokan bir feromon yayıyor. Bu kokulu kimyasal metilketonlar adı verilen bir kimyasal bileşen grubuna ait. Çürüyen Hindistan cevizleri üzerinde büyüyen penicillium küfünün de ürettiği bu koku mavi peynire o özgün keskin kokusunu veriyor. Fakat karıncaların ürettiği tek kokulu bileşen bu değil. Marangoz karıncaların da içinde bulunduğu bazı türler tehdit altında olduklarını hissettiklerinde sirkeye çok benzer kokan kostik bir kimyasal olan formik asit püskürtüyor. Bazı kişiler kuşkonmaz gibi formik asitin kokusunu alma kabiliyetinin de genetik olduğunu düşünüyor ve bazı insanların bu özel karınca kokusuna karşı diğerlerinden daha fazla hassasiyet göstermesinin sebebi bu olabilir. Limon otu karıncaları adlarını sık sık ürettikleri özgün turunçgilimsi kokudan alıyor. Kapan çeneli karıncalar ise ezildikleri zaman çikolatamsı bir koku yayıyorlar. Karıncalar doğal sebeplerle öldüklerinde eloik asit yayıyorlar. Bu yüzden Pennink, ölü karıncaların biraz zeytinyağı gibi koktuğunu söylüyor. Çoğu karınca türünde bu kokulu kimyasallar yırtıcı savuşturma için bir savunma mekanizma olarak üretiliyor. Mavi peynir kokusu gibi en yaygın olanlar karıncaları lezzetsiz hale getirmek için diyor Pennink. Ayrıca belki de diğer karıncaların yakınlarında tehlike olduğunu bilmesini sağlayan bir alarm feromonu işlemi görüyordur. Limon otu da aynı. Yırtıcıları savuşturuyor. Formik asit sizi kelimenin tam anlamıyla yakar. Formik asit üreten karıncalar yüksek dozlarda ayıları bile kaçırabilir. Fakat bu kuvvetli kokular karıncaların ürettiği tüm kokuların sadece ufak bir bölümünü kapsıyor.
Karıncalar kimyasal amaçlarla kaplı antenlerini kullanarak koku alıyorlar ve kokulara karşı insanlardan çok daha duyarlılar. Bu becerilerini birbirleriyle iletişim kurmak için kullanıyorlar. Kokulardan oluşan bir dilleri var diyor Penick. Hayvanların ürettikleri kimyasal sinyaller, mavi peynir kokusunu oluşturanlar gibi olan feromonlar, karıncalardaki bu koku dilinin temelini oluşturuyor. Bu böceklerin vücutlarında farklı feromon karışımları ürettikleri çok sayıda beze var. Karıncalar bunları kullanarak alarm sinyalleri gönderiyor. Besin kaynaklarına koku izleri bırakıyor. Bu besin kaynaklarının kalitesini belirtiyor. Kolonilerin üyelerini ve diğer sürülerden gelen davetsiz misafirleri belirliyor. Kraliçe ve işçi arılar arasında ayrım yapıyor ve daha başka sayısız şeyler gerçekleştiriyor. Penick, karıncaların ürettiği tüm bu değişkenlik, kullanışlı kokularla birlikte karıncaların nasıl koktuğunu bilmiyor olmanızın büyük ihtimalle merak etmemenizden kaynaklandığını söylüyor. Belki de formik asiti koklamanızı sağlayan geniniz yoktur. Ama küçük komşularınızı hiç koklamamış olmanız daha muhtemel. Onlardan nasıl kurtulacağınıza kafa yormak yerine onlara biraz zaman ayırıp dikkatinizi verin diyor Penick. Evinizde yaşayan vahşi bir doğa var. Oturup kendi evlerimizin biyoçeşitliliğini keşfetmek için harika bir zaman. Karıncalar yer çekimine rağmen nasıl düşmeden durabiliyor? İşte bunun sebebi. Karıncalar yer çekimlerine rağmen nasıl düşmeden durabiliyor? Bu makale bu soruya yanıt veriyor. Bilim insanı Debbie Castle, Güney Florida Üniversitesi'nde biyolog olarak mesleğe başladığında otla kaplı bir alana girerek toprağa kazıyıp yerlerden bir yığın ateş karıncası çıkarmış ve bunları yirmi litrelik bir kovaya koymuş. Birdenbire topraktan çıkan binlerce karınca özgürlük için kovanın duvarlarına tırmanmaya başlamış. Neyse ki kovanın kapağı varmış. Karıncalar duvarlara, tavanlara ve diğer yüzeylere nasıl bu kadar kolay tırmanıyor? Karıncaları otuz yıldır inceleyen Castle, bu küçük böceklerin tırmanma kabiliyetlerinin kendisini her zaman büyülediğini söylüyor. Hepsi dişi olan ve işçi karıncaların ayaklarında neredeyse tüm yüzeylere tırmanarak çıkmalarını sağlayan ve pençeler, dikenler, kıllar ve yapışkan tabakalardan oluşan etkileyici bir alet takımı bulunuyor. İnsan kolları ve karınca ayakları. Karınca ayakları insanların elleriyle karşılaştırarak daha iyi anlayabilirsiniz. Elinizde avuç içi olarak bilinen geniş bir bölüm bulunuyor. Avucunuzdan ise dört parmak ve bunların karşısında da bir baş parmak çıkıyor. Her bir parmak üç bölümden oluşurken baş parmağınız sadece iki bölümden oluşuyor. Parmaklarınızın ve baş parmağınızın ucundan ise sert bir tırnak çıkıyor. İnsanların iki eli varken karıncaların altı ayağı var. Karınca ayakları ellerinize benzese de daha karmaşıklar ve daha fazla özellik sağlayan tuhaf görünümlü ilave parçalara sahiptirler. Karıncaların ayakları son kısımlarında bir çift pençe bulunan beş eklemli kısımdan oluşuyor. Bu pençelerin şekli bir kedinin pençelerine benziyor ve düzgün olmayan yüzeyleri kavrayabiliyorlar.
Ayak kısımlarının her birinde ağaç kabuğu gibi doku yüzeylerdeki mikroskopik çukurlara girerek fazladan tutuş sağlayan kalın ve ince dikenler ile kıllar da bulunuyor. Pençeler ve dikenler karıncaların ayaklarını tıpkı sizin ayakkabılarınız gibi sıcak yüzeyler ve keskin cisimlerden koruyor. Fakat insanların ellerini karıncaların ayaklarından ayıran en önemli özellik arolia adı verilen ve şişebilen yapışkan yastıklardır. Yapışkan ayaklar. Arolia bütün karınca ayaklarının ucunda pençelerinin arasında yer alıyor. Balona benzeyen bu yastıklar karıncaların yer çekimine karşı koyup tavanlarda veya cam gibi ultra sert yüzeylerde yürümesini sağlıyor. Bir karınca duvarda veya tavanda yürüdüğünde yer çekimi pençelerinin genişleyip daralmasına sebep oluyor. Karıncaların bacak kasları da bu sırada ayaklarının ucunda bulunan yastıklara sıvı pompalayarak şişmelerini sağlıyor. Hemolenf adı verilen bir vücut sıvısı bir karıncanın vücudunda dolaşan ve kana benzeyen yapışkan bir sıvı. Hemolenf yastığa pompalandıktan sonra bir kısmı yastığın dışına sızıyor ve karıncalar bu şekilde bir duvara veya tavana yapışabiliyorlar. Fakat karınca ayağını kaldırdığında bacak kasları kasılıyor ve bu sıvının büyük bir bölümünü emip yeniden yastığa ve ardından bacağa geri gönderiyor. Bir karıncanın kanı bu şekilde tekrar tekrar kullanılıyor. Bacaktan yastığa pompalanıyor ve ardından tekrar bacağa çekiliyor. Böylelikle hiç boşa gitmiyor. Karıncalar tüy kadar hafif olduklarından altı yapışkan yastık da herhangi bir yüzeydeki yer çekimine karşı koymaları için yeterli oluyor. Aslında karıncalar evleri olan yer altındaki odalarda yapışkan yastıklarını tavanda uyumak için kullanıyorlar. Tavanda uyuyarak diğer karıncaların da oda yüzeylerindeki trafiğinden kaçınmış oluyorlar. Eşsiz bir yürüyüş. Yürüdüğünüz zaman sol ve sağ ayaklarınız birbiri ardına yere temas edip havaya kalkar ki böylelikle ileriye gidersiniz. Karıncalar da ayaklarını birbiri ardına hareket ettirirler ve tek seferde üç ayakları yere temas ederken üç ayakları da havada durur. Karıncalar bu yürüme kalıpları altı bacaklı böcekler arasında benzersiz karıncalar da ön ve arka sol ayaklar ile orta sağ ayak yere temas ederken ön ve arka sağ ayak ile orta sol ayak havada kalır. Bu tür video ve buna benzer videolara katkı sağlamak isteyen kanal üyelerimize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gerçekten devam edebilmenin en önemli olaylarından biri de sizin destekleriniz ve desteklerinizi bekliyoruz.